Yaz aylarının olmazsa olmaz aksesuarlarından biri güneş gözlükleri. Çoğumuz sadece yüzümüze yakışıp yakışmadığına bakarak satın alıyoruz. Ancak yanlış seçimler göz sağlığını bozabilir.
UV ışınları gözlerimizde katarak dediğimiz çok ciddi kalıcı göz hasarları bırakıyor. Bunların en önemli sebebi UV ışınlarıdır. Bunun için gözlerimizi mutlaka sadece numaralı güneş gözlükleri ya da normal gözlükler, güneş gözlükleri değil, normal beyaz camların da aslında UV kaplamalı olması lazım.
Sahte gözlükler nerelerde satılır? Kaliteli gözlüğün nerelerden alınması gerekir?
Optik sektörüyle ilgili gözlükçü mağazalarından alışveriş yapın. Çünkü oraları Sağlık Müdürlüğü, Sağlık Bakanlığı denetliyor. Gözlükçü meslektaşlarımızın çoğu bu konuda bilinçli. Birinci madde olmazsa olmaz mutlaka gözlükçülerden alışveriş yapın. Bu butiklerden, AVM'lerdeki bir takım shoppinglerden alışveriş yapmayın.
Peki sahte güneş gözlükleri kullanmanın zararları neler?
Gözümüzde gözlük yoksa ister istemez gözümüzü kasıyoruz. Yani böyle bir savunmaya geçiyor göz ışıktan dolayı. Bu savunmaya geçtiği zaman sertleşiyor gözümüzün görme tabakası. Dolayısıyla UV ışınlarının buraya gelmesi daha zorlaşıyor. Ama hiçbir koruyuculuğu olmayan bir güneş gözlüğü taktığımız zaman koyu ya cam. Oh diyor, ben ışıktan rahatsız olmuyorum. Bu sefer göz tam aksine açılıyor, daha yumuşak hale geliyor ve UV ışınları başlıyor bombardıman yapmaya. Yani sahte UV koruması olmayan güneş gözlüğü takmak, takmamaktan daha kötü.
Optikçi Nazif Eken, dinlendirici gözlükler hakkında da bilgi verdi.
Dinlendirici demeyelim de koruyucu gözlük diyelim. Malum hem bilgisayar, iPad, cep telefonundan yayılan zararlı ışınlar var. Şu anda burada dükkanda da mağazada da şu ışınlar bile UV ışınları yayınlıyor açıkçası. Bunlar da göze çok zararlı. Bunun için öncelikle göz hekimine gideceğiz. Gözümüzde herhangi bir göz rahatsızlığı, göz kusuru var mı? Bu birinci adım. Eğer göz doktoru gözümüzde herhangi bir görme kusuru, kırılma kusuru yok, şöyle bir gözlük camı alabilirsiniz derseniz göz doktorundan sonra gözlükçüye gitmenizi tavsiye ederim. Yani gözlükçünün size vereceği ekran koruyucu camlar dışındaki hiçbir gözlük sizin işinize yaramaz.
Çocukların güneş gözlüğü kullanması zararlı mı? İşte yanıtı.
Sağlık olarak 7'den 70'e herkesin gözlük takması lazım. Hatta 7 bile geç. Yani çocuk gün ışığına çıktığı andan itibaren lütfen güneş gözlüğü takın. Erken yaşta katarak olmasını engellersiniz. Estetik olarak hani kazaya diyoruz, yüzde bir takım estetik kaygılardan kaynaklanan çizgilerin oluşmasını engellersiniz. Tabii ki en önemlisi de göz sağlığınız için herkesin gözlük takması lazım ama birinci madde mutlaka UV koruyuculu kaliteli gözlük camları.
Eken kaliteli ve gerçek gözlüklerin fiyat aralığına da değindi.
Ortalama 2500-3000 liralık alacağınız bir gözlük Sizi korur. Ama daha çok camına dediğim gibi yani camın markası, özelliği çok önemli. Bunlara dikkat edersek tabii yukarı doğru çıkıyor. Ya 50 bin liraya, 60 bin liraya, 100 bin liraya, 30 bin liraya, 15 bin liraya gözlükler var. Daha da pahalı olanlar da var. Yani mümkün olduğunca 1500-2000 altına düşmeyin arkadaşlar. Ben net söylüyorum. Aşağıya doğru düştükçe her şeyde olduğu gibi kalite düşer, özellikler düşer. Yani bu sadece gözlükte değil. Dolayısıyla ortalama bu fiyatlarda alacağınız gözlükler, tabii ki hani gözlükçü pahalıya satıyor olabilir, ona bir şey diyemem. Onu demek istemiyorum tabii ki. Mümkün olduğunca bu fiyat aralığında gözlükler almayı tercih edin.